Değerli izleyenler, bugün bir Soruyorum programında sizlerle Türkiye'nin karşı karşıya olduğu önemli bir sorunu konuşacağız. Programa başlarken herkese iyi günler diliyorum, güzel günler yaşayalım. Bu dileklerde bulunuyorum ama gelişen olaylar sanki iyi günler göremeyecekmişiz gibi ve güzel günler göremeyecekmişiz gibi bir his içimde uyandırıyor. Onu da belirtmek isterim. Boş temennilerde bulunmak gerçekten çok üzücü benim açımdan. Şimdi değerli izleyenler, bugün programının birinci konusu bölücü başına çıkartılması düşünülen af ve terörle yapılması düşündüğü söylenilen. Çünkü halihazırda bir müzakere yok. Yani heyetler gidiyor, geliyor, bazı partilerle görüşmeler yapılıyor ve İmralı'da yatan binlerce kişinin katili ziyaret ediliyor. Artık ondan ne isteniliyor, o ne söyleyecek, nasıl bir süreç yaşanacak, bunların hepsi bir muamma. Ama Türkiye'de gündem sıralarsanız, yani birinci sırada ne var derseniz, birinci sırada bence bu var. Bu çok önemli bir hadise. Türkiye'nin tabii çok önemli sorunları var. Ekonomik sıkıntılar var. Asgari ücretlerin büyük sıkıntıları var. Emekliler çok az zam aldılar. Enflasyonu bile, yani TÜİK'in açıkladığı resmi rakamların bile altında kalan bir zam aldılar. Yoksullukla, fakirlikle, açlıkla gidip gelen %40 civarında bir insanımız var ve aşağı yukarı ülkenin %80'inin de, yani orta üst gelir gruplarının da artık geçinmekte zorlandığı bir ülkede yaşıyoruz şu an. Ancak bunlar gündemin birinci sırasını teşkil etmiyor. Birinci sırasında yer almıyor. Birinci sırasında terörle ilgili olan, yani adını da koymak lazım, PKK ile ilgili olan yaşanan bir süreç var. Şimdi biz Türk milleti olarak hep beraber binlerce kişinin katilinin hapisten çıkmasına müsaade etmememiz lazım. Bu kişi binlerce kişinin katline sebep olmuştur. Masum insanların katline sebep olmuştur. 10.000 civarında şehit ve gazimiz vardır. O şehitlerin anneleri, babaları, kardeşleri, çocukları, akrabaları inanılmaz bir travma yaşamışlardır. Bugün şehit ve gazilerin yakınlarının oluşturduğu derneklere gittiğinizde, şehit ve gazi yakınlarını dinlediğinizde emin olun ağlamamanız mümkün değil.
Mezar taşlarına sarılan yetim çocuklar mı dersiniz? Mezar taşlarına bu yetim çocukları, yani şehit çocukları baba diye sarılıyorlar babalarının mezar taşlarına. Şehit annesi postallarının içerisine, oğlunun postallarının içerisine çiçek dikmiş. Her gün o çiçekleri suluyor ve oğlunun kokusunu, postallarından o çiçeklere sinen kokuyu tekrar tekrar koklamaya çalışıyor. Şimdi binlerce kişinin kanına girmiş, binlerce kişi, hatta kundaktaki bebekler katledilmiş, anneler katledilmiş, hamile eşlerinin yanında askerler katledilmiş ve bu ülkenin yüz milyarlarca dolar, yani öyle az bir şey değil, en azından yarım trilyon dolar bu terörle mücadeleye harcadığını düşünürsek hepimizin bir yaşantısına dokunmuş bir hadiseyle karşı karşıyayız. Olumsuz anlamda dokunmuş bir hadiseyle karşı karşıyayız. Ve yaşayan nesiller bu terör belasından çok çekti. Ama terörle müzakere ederek bunu çözemezsiniz. Çünkü bu terörü yaratanların veya bu terör yapıcıların sahipleri vardı. Daha ilk gün sahipleri vardı. Onlar kimdi? Amerika Birleşik Devletleri'ydi, İngiltere'ydi, İsrail'di, Yunanistan'dı, Almanya'ydı, Fransa'ydı, Rusya'ydı. Bu terör örgütüne devamlı destek verdiler. Finans desteği verdiler, eğitim desteği verdiler, ülkelerinde saklanma, gizlenme desteği verdiler. Yani aklınıza gelmeyecek her türlü desteği bu ülkelerden bunlar gördü ve amaç Türkiye'yi zayıflatmaktı, Türkiye'yi parçalamaktı, bölmekti. Başarılı olamadılar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türk ordusu, Türk emniyet güçleri, güvenlik güçleri, korucularımız ve vatandaşlarımız gerçekten bu PKK terör örgütüne karşı fevkalade büyük bir mücadele verdiler ve bu bölücü başı, ihanetin başı olan kişi yakalandı, Kenya'dan Türkiye'ye getirildi, İmralı'da hapse tıkıldı ve inanın çok objektif bir yargılamayla, o günün mahkeme sürecini hatırlarsanız yurt dışından gelen, yani bu PKK terör örgütünün destekçisi olup yurt dışından gelen insanların da canlı olarak izlediği bir mahkeme süreciyle idama mahkum edildi. Ve halen idam kararı meclis uhdesinde uygulanmak üzere bulunduruluyor. Şimdi siz yani ülkenin binlerce insanının kanına girmiş, ülkeyi maddi ve manevi olarak büyük zarara uğratmış bu kişiyle nasıl görüşürsünüz, nasıl konuşursunuz? Onu nasıl Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir kürsüye çıkartıp konuşturmasını teklif edebilirsiniz? Yani aklımız tutulmuş durumda. Bunlar bizim aklımıza gelmeyecek şeyler. Asla ve kata. Buradan bütün Türk milletine sesleniyorum.
Ne olursa olsun, ne pahasına olursa olsun bölücü başı, katillerin başı Abdullah Öcalan hapisten kesinlikle çıkartılmamalıdır. Ve ölümüne kadar da bu süreci hapiste yaşamalıdır. Çünkü onun Türk milletine çektirdiği acılar henüz çok taze. Şimdi terörle müzakere etmek ne demek? Terörle müzakere etmek sarı öküzü bir tarafa vermek demek. Ve bizim karşımızda PKK yok. Bizim karşımızda Amerika var, İsrail var, İngiltere var, Rusya var, Almanya var, Fransa var. Bunları teker teker tekrar ediyorum ki meseleyi iyi anlayalım. Bunlarla mı müzakere edeceğiz? Bunlarla müzakere ederek vatanımızın bir parçasını bunlara mı vereceğiz? Veyahut da federatif bir sisteme geçip ülke birliğini, millet bütünlüğünü terk mi edeceğiz? Ne yapacağız? Bana onu söyleyin. Onun için asla ve kata Türk milletinin bütün fertleri bu işe kendileri tepki koymalıdır. Kahvede, pazarda, çarşıda, okulda, işte bu konu mutlaka konuşulmalıdır. Gündeme getirilmelidir ve vatandaşlarımız teker teker bireysel olarak bu konudaki tepkilerini açıkça ortaya koymalıdır. Terörle asla ve katta müzakere edilemez. Mücadele edilir ve Türk ordusu, emniyet güçleri, korucularımız fevkalade bu mücadelede başarılıdırlar. Ve terör örgütünü gerçekten inanılmaz şekilde köşeye sıkıştırmışlardır. Yok etme safhasına getirmişlerdir. Ama şimdi Orta Doğu'da yaşanan gelişmelere bakarak 8 Ekim 2023'te başlayan Gazze ile başlayan olaylar bugün Suriye'nin iyice dağılmasına, zaten Irak'ı bir müddet önce dağıttılar. Sıranın İran'da olduğunun konuşulmasına ve ondan sonra da Türkiye'nin en son halledilerek burada Orta Doğu'da büyük bir Kürdistan devletini, tabii İsrail'in işini kolaylaştırmak adına büyük bir Kürdistan devletinin kurulmasının planlandığı çok açık ve aşikardır. Ancak Türk milletinin buna müsaade etmemesi lazım. Birilerinin efendim bu devlet aklıdır deyişine mutlaka karşı çıkması lazım. Devlet aklı yanlış yapabilir. Devlet aklının yanlış yaptığı da tarihte birçok olayla, hadiseyle sabittir. Ama önemli olan Türk milletinin derin aklıdır. Türk milleti derin bir vicdan sahibidir. Olayları mutlaka imbikten geçirerek, damıtarak değerlendiriyordur. Onun için gündemimize biz bu terörist başıyla yapılan görüşmeleri ve terörle yapılması düşünülen müzakereleri almamız ve buna şiddetle karşı çıkmamız gerekiyor. Bakın, ekonomik sıkıntılarda yaşayabiliriz. Atatürk'ün gençliğinde hitabında olduğu gibi yoksul ve bitap düşmüş olabiliriz. Ama vatansız yaşayamayız. Devletsiz yaşayamayız.
Biz anlıyoruz ki siyaseten bir taraflara yamanmış olan kişiler veya siyasi ikballerini düşünen menfaatperestler Türk milletinin geleceğini ve Türk devletinin istikbalini tehlikeye atmaktalar. Bugünkü yapılan davranışlar sebebiyle, hareketler sebebiyle. Bunları çok açık net görüyoruz. Buna karşı durmak bir siyasi partinin meselesi değil. Bir parti meselesi de değil. Buna Türk milleti topyekün karşı durmalıdır. Hep birlikte karşı durulmalıdır. Milliyetseverler, vatanseverler, yurtseverler, Atatürkçüler, cumhuriyetçiler, ulusalcılar, demokratlar, liberaller, sayamayacağım kadar insan topluluğu. Eğer yürekleri bu vatan için atıyorsa mutlaka bir araya gelip birlikte hareket etmelidirler. Bugün bir milletvekili dilim sürçtü diyor efendim ve milliyetçi görünümlü bir partinin milliyetçi görünümlü bir milletvekili ihanetin başına beyefendi diyebiliyor. Bakın görüyor musunuz ne hale gelmişiz? İhanetin başına beyefendi diyen bir milliyetçi görünümlü milletvekili. Onun için aldatılmaya ve kandırılmaya tahammülümüz yok. Ben buradan Türk milletini uyarıyorum. Türk milleti bu tehlikeye karşı tedbirini almalıdır. Dediğim gibi bunu siyasetçiler yapsın, şu parti yapsın, bunlar yapsın, onlar yapsın demeden işi eline alıp topyekün tepkisini göstererek bu benim kimisi ikinci çözüm süreci diyor, kimisi başka bir şey söylüyor ama ben bir ihanet süreci olarak değerlendiriyorum. Ve bu ihanet sürecinin hep birlikte önüne geçelim. Türk milletinin şerefini, onurunu hep beraber yere düşürmeyelim, koruyalım. Bakın bunları yapamazsanız ne olur? Şehit ve gazilerin onuru yere düşmüş olur. Biz şehitlerin ve gazilerin onurunu yere düşürtmeyeceğiz. Dünyanın her yerinde böyledir. Her devlet kendi ülkesi için ölmüş olan insanlarını yüceltir ve onların hatıralarını yaşatır. Biz de şehitlerimizin hatıralarını yaşatacağız. Biz de gazilerimizin hatıralarını, duygu ve düşüncelerini canlı tutacağız, yaşatacağız. Ve onlara bu toplum hayatında verebileceğimiz en yüksek değeri, en yüksek önemi vereceğiz. Bunu kimse unutmasın. Mutlaka bu süreç durdurulacaktır ve Türk milleti yenilmeyecektir bunu yapanlar karşısında. Önemli olan Türk milletinin gücünü göstermesidir, kendini göstermesidir. Olaylara tepki koymasıdır, gelişmelere karşı sesini çıkartmasıdır. Bunu başarmak zorundayız. Türk milletinin bütün fertleri olarak bu konuda ayaklanmak ve doğrunun yapılmasına etki etmek zorundayız. Başarabilir miyiz bunu? Evelallah takdiri ilahiden başka hiçbir kuvvet önümüzde duramaz diye düşünüyorum. Evet değerli vatandaşlarımız, bizi seyrediyorsunuz, fikirlerimizi izliyorsunuz ve dinliyorsunuz. Eğer siz de bu fikirlere katılıyorsanız, bizlerle aynı fikirdeyseniz lütfen bu videomuzu paylaşın. Daha çok insanımıza ulaşmasını sağlayın ve sizler de burada söylediğimiz bu fikirleri toplumun her katmanında, başta ailelerimizden başlamak üzere dillendirerek Türk milletinin onurunu ve şerefini bu teröristler karşısında ve bu teröristlerle işbirliği yapmaya yeltenenler karşısında koruyalım, kollayalım diyoruz. Bizi seyretmeye devam edin. Önümüzdeki bir Soruyorum programında da yine memleketimizin, milletimizin, ülkemizin karşı karşıya kaldığı önemli bir sorunu sizlerle birlikte beraber bu ekran karşısında değerlendireceğiz. Tekrar görüşmek ümidiyle sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.